Herkese selam. Bugün Can'dan bir çarık çalacağız ve beş yüz abone özel dayı troll speedrun yapacağız. Bir de üç yüz like gelirse Can herkesin önünde twerk atacak. Hadi videoya geçelim.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
Oğlum bu ne lan amına?
Two thousand years later.
Selam distik. Selam. Ne yapıyorsun tatlım? Oturuyorum canim, sen ne yapıyorsun? Uzanıyorum. Hem iyi. Sen ne yapıyorsun? Uzan artık sen de. Uzandım ama niye uzanayım ki sakso? Bana resim atsana ceneme. Atarım sonra ceneme. Ay elim çarptı. Ben senin amini bakmak istiyorum, yalamak isterdim. Yarama baksan olur mu A M C K P A H H H H H H H H. Olur, gotune de sokarım benimkini.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını sikim.
Dayı siktir git amk erkeğim ben. Yalnız benim gotumda de yarram vardır, senin gotuna kaçar sonra dikkat et. Merhaba, merhaba, tanışıyor muyuz? Hayır. Heme, grupta gördüm istek attım. Hangi grup? Sanırım evlilik grubuydu. Heme heme, heme. Nereden yazıyorsun? Aksaray sen, İstanbul, heme iyi Yasin kaç? otuz yedi sen, tam sikilmelik yaştasın. Yaz kaç? yirmi. Şu anki en son halin resmi var mı? Zaten profilinde var, yeni çektim. Okundisinde. Var. Bakayım mı? Ama paylaşmak istemiyorum. Ki, say benim disakson kiril diye off. Anladım. Seleme tanışmak ister misin?
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Olur tanışalım canım. Nerede yaşıyorsun canım? Aksaray yaşınız kaçtı bu arada? kırk sekiz sizin. yirmi yedi. Hiç evlilik yaptınız mı? Yapmadım asıl. Kimde yaşıyorsun peki? Tek basıma. Gelsem görüşmek ister misin?
Gelirsen yarramı yersin ama puha
Gelirsen yar pardon ya arkadaşım yazdı mal iste özür dilerim. Ne yapıyorsunuz? Sana ne?
Serkan Bey ne oldu, ekrana niye bakıyorsunuz? Öbeniz mi sikildi amina kodumun mali puha siktir git.
Serkan Bey ne oldu, ekrana niye bakıyorsunuz? Öbeniz mi sikildi amina?
Hadi.